<coughs> Selam. Gece pazarı gelmiş diye duydum. Dur, önce malzeme bakacağım. Asil klasiği gece pazarında istiyordum. Şu an biraz üzgünüm. Neyse. Aa, bu sefer hiç bıçak yok. Dur bakayım. Ya ben yağmacı istiyordum. Bir de asil istiyordum. Niye böyle oldu? Şaka mı? Lütfen yağmacı Vandal. Ya da Spectre de olur. Herhangi bir güzel, yükseltilebilir bir silah. Ya moralim bozuldu gerçekten şu an. Sizin gece pazarınız nasıl ya? Valla. Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Bu ne? Of. Of. Yan hesaba geçtim. Geliyor, geliyor. Evet. Gece pazarına geldik. Bari bunda güzel bir şey çıksın inşallah. Of. Of. Of yani. Evet. Son olarak Manita'nın hesabına girdik. Aa. Neyse. Sıkıntı yok.